Dijital Göçebe YouTube kanalından hepinize merhaba. Ben Burak Erdem. Uzun süredir video atamıyordum kanala çünkü kişisel nedenlerimden dolayı yoğunlaşamadım. Ama çok güzel bir içerikle sizin tekrar karşınızdayım. Bu fikir nereden çıktı? Hiç param olmadan nasıl başlarım? Bu videonun fikri Project Life Mastery kurucusu Stephen James var. Kendisiyle Kanada'da buluşma şansım olmuştu. Onun böyle bir video yaptığını gördüm ve ben de bu videoyu sizlere bir nevi 37 dakika anlatmış kendisi ama ben de dilim döndüğünce anlatmaya başlayacağım. İngilizce bilmeyenler için en azından yararlı bir içerik olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar nereden başlayacağını bilmiyor. Yani param yok, bir şeyler yapmak istiyorum diyor. Bir enerji var ama onu nereye kanalize edeceğini bilmiyor. O yüzden o insanlardansanız eğer sizin için bu video çok yararlı olacaktır. Ama sonuna kadar izlerseniz, çok önemli sonuna kadar izlemeniz ve eğer aksiyon alırsanız gerçekten başarılı olabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi şöyle düşünelim. Bir ağaç düşünelim. Ağacın meyve vermesi için köklerinin sağlam olması lazım değil mi? Yani kökleri gelişmemiş bir ağaç hem büyümez hem meyve de vermez. O yüzden biz burada ilk önce zihniyet ve alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım. Zihniyet ve alışkanlıklarımızı değiştirmedikçe bizim meyve vermemiz, yani para kazanmamız mümkün değil. Şundan artık bir kurtulmamız lazım. İşte eski sevgilimden dolayı bu haldeyim, annem babamdan dolayı bu haldeyim, işte kardeşlerimden dolayı bu haldeyim, bana yardım etmediler gibi şeyleri ya da işte coğrafya kaderimdir, ben işte yanlış coğrafyada doğmuşum, böyle şey mi olur, işte ben Türkiye'deyim, başka ülkede olsam böyle olmazdı gibi konuşmaları hayatınızdan bir çıkarın. Eğer o tarz konuşan insanlar varsa o insanları da çıkarın hayatınızdan. Ve bütün sorumluluğu kendi üzerinize alın. Şu an eğer ben bu durumdaysam bu benim sorumluluğumda. Bunu bir ilk önce kafanıza oturtmanız lazım. Bunu kabullenemiyorsanız zaten hiçbir şekilde ne kişisel disiplininizi geliştirebilirsiniz ne de başarılı olabilirsiniz. Zihniyet ve alışkanlıklarınızı değiştirmeniz için yapmanız gereken ikinci şey kitap okumak. Ama gelişigüzel romanlar değil tabii ki.
Şu an için kütüphaneye gidemiyoruz değil mi? Kütüphaneye gidemiyoruz. Paramız yok. Ne yapacağız? YouTube'a gireceğiz. YouTube'da ne yapacağız? Sesli kitaplar var. Bunları dinleyeceğiz. Parasız bir şekilde, para harcamadan insanların tecrübelerinden faydalanacağız. Size paylaşacağım birkaç kitap. Onlardan başlarsanız zaten ilerleyen videolarda başka kitaplar da öneriyor olacağım. Ayrıca Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Highlights kısmında, alt kısımda okumuş olduğum kitapları da paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Düşün ve Zengin Ol. İlk okuyacağınız kitap Düşün ve Zengin Ol olsun. Sonra Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba, Yoksul Baba. Bakın bu kitaplar eğer satın alamıyorsanız YouTube'da sesli olarak anlatımları mevcut. O yüzden rahat olun. Bu iki kitabı okuduktan sonra Robert Kiyosaki'nin diğer kitaplarını okuyun. Eğer onu da bulamıyorsanız yani para harcamayla ilgili paraya bakış açınızı değiştirecek kitapları okumanızı tavsiye ediyorum. Ve ne olabilir başka? İşte eğer iknanızı geliştirmek istiyorsanız İknanın Psikolojisi diye bir kitap var. Mesela satış kısmına yönelmek istiyorsanız yani zihniyet ve alışkanlıklarınızı değiştirici kişisel gelişim kitaplarına odaklanmanızı öneriyorum. Zihniyet ve alışkanlıklar kısmını bakın mesela Warren Buffett nasıl hallediyor? Günde 5-6 saat sadece kitap okuyor. Dünyanın en zengin insanlarından biri. Multimilyarder. Böyle bir insan hala kitap okuyor, öğrenmiyor. Ve şöyle bir söz var Jim Rohn'un söylediği. More you learn, more you earn. Ne kadar fazla öğrenirsen o kadar fazla kazanırsın. O yüzden zihniyetimizi ve alışkanlıklarımızı değiştirici kitaplar okuyacağız. Alışkanlıklarımızı da değiştirirsek farklı bir insan olmaya başlayacağız. Hani işte başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin gibi bir şarkı var mesela işte Tarkan'ın. Aslında başkası olmamız lazım bizim. Eğer bu durumdaysak, hiç paramız yoksa, bu durumdaysak başka bir insan olmamız lazım. Aynı insan olarak yaşayarak hiçbir şekilde yeni bir hayat elde edemeyiz. Bu arada eğer çok yavaş konuşuyorsam 1.5-1.75 hızı alarak biraz daha videoyu eğlenceli hale getirebilirsiniz.
Evet, zihniyet ve alışkanlıklara odaklandınız. İkinci aşamaya geçmek istiyorsunuz. İkinci aşama ne? Bir iş bulmanız lazım. Sonuçta başkasının eline bakarak para elde edemezsiniz. Annenizin babanızın parasına göz dikmeyin. Bir iş bulun ve şu anki dönemde evet çok kötü durumdayız. İşte pandemi var, işsizlik var diyebilirsiniz. Ama ben şunu söyleyeyim size. Fabrika müdürü olarak çalıştım. Sonra yurt dışından geldikten sonra vardiyalı bir işe girdim. Yani parası iyiydi, evet. Kurumsal bir firmaydı. Ama ben şunu demedim. Ya ben fabrika müdürlüğü yaptım. Kusura bakmayın ben vardiya dönemem demedim. Bir hafta gece, bir hafta gündüz çalıştım. Hatta pandemi döneminde Nisan ayında özellikle diğer fabrikada korona vakası görüldüğü için 12,5 saat çalıştım bir ay boyunca. O kadar yoğunlukta çalıştım. Ona rağmen pes etmedim. Çalışmaya devam ettim. Size de tavsiyem şu olacak. Eğer maaşı geç verecek bir yerse sabredin. Maaşınız geç yatsa bile yatsın. Önemli olan o paranın size gelmiş olması. Biraz işte birkaç ay sigortasız mı çalışmayı teklif ediyorlar. Kabul edin ya. Önemli değil. Yani sizin burada o parayı elde etmeniz lazım bir şekilde. İş beğenmemezlik yapmayın. Gerekirse mezuniyetinizin dışında farklı bir işte çalışmayı kabul edin. Öbür türlü kesinlikle parayı kazanamayacaksınız. Yani bu dönemde iş bulamazsınız. İş beğenmemezlik yapmayın. Yani masa başı işlerin peşinde koşmayın. Size maddi olarak katkısı olacak herhangi bir işe girin. Yani bu garsonluk zaten şu an olamaz ama yani gidin fabrikada çalışın ya. Bir fabrika bulun, orada çalışın. Önemli değil. Önemli olan sizin o nakit akışınızın başlamış olması. Peki iş bulduktan sonraki adım ne olabilir? Freelancer siteler var. Türkiye'de işte Bionluk var. İngilizce biliyorsanız Upwork, Fiverr gibi firmalar, işte siteler var. Buralarda profil oluşturup iş bulabilirsiniz. Ne olabilir mesela? En basitinden hiçbir teknik anlamda yani hiçbir programı kullanamıyorsunuz diyelim. Virtual Assistant olabilirsiniz. Virtual Assistant ne yapar? Yönetici asistanlığı diyelim. Sizi bir kişi şey yapıyor, ne onun adı? Anlaşıyor sizle. Uzaktan size işini yaptırıyor. Veya diyor ki işte benim şu dokümanlarım Word'e aktarılacak, bunu yaz. Veya diyor ki size işte benim randevularımı takip et, bana haber ver sürekli. İşte bunu ajandamı takip et. Ajandamdaki şeyleri, görüşmelerimde beni yönlendir gibi <clears throat> bu tarz işler var. Onun dışında bilgisayarla aranız iyiyse video editleme var. Video editleyebilirsiniz. İngilizceniz varsa çeviri yapabilirsiniz. Veya işte Photoshop biliyorsanız Photoshop'la ilgili iş bulabilirsiniz. Önemli olan, hani hiçbir şey bilmiyorsanız, İngilizce de bilmiyorsunuz diyelim. Girin bir onluğa. Bir onlukta freelancerlar ne iş yapıyor? Onlara bakın. Hani onlara bakarak siz de kendinizce bir şeyler çıkarmaya çalışın. Ben işte şu işi yaparım, bu işi yapamam gibi kafanızda bir şey oluşur ve siz de kendi yapacağınız işi belirlersiniz. İngilizceniz varsa kesinlikle hiç bir onluğa bakmayın bile. Upwork ve Fiverr'a girin. Orada profil oluşturun. İnsanlar ne iş yapıyorlar? Yine burada da araştırın ve size uygun, sevebileceğiniz bir iş yapın. Kesinlikle gidip de kendinizi zorlayacağınız bir işe bulaşmayın. Bu ikinci aşama bu şekilde. İş bulacağız ve freelance olarak çalışacağız. Mesela ben şu an freelance olarak çalışıyorum. Satış yaptıkça bana komisyon geliyor. Miami'de bir ajans var. LinkedIn Lead Generation yapıyorlar. Ben onlara yardımcı oluyorum satış kısmında ve bana aylık yaptığım satıştan %20 komisyon geliyor. Üçüncü adım ise para yönetimini öğrenmeniz gerekiyor. Yani ne demek bu şimdi? Para yönetimini öğrenmek. Şimdi şöyle düşünün. İşte genel toplumumuzdaki genel şey nedir? İşte evlenilir, ondan sonra kredi çekilir, ev alınır, araba alınır ve krediyi ödemeye yönelik çalışılır. Şimdi bu para yönetmek değil. Siz ne yapacaksınız? Bu paranızın yatırımını nereye yapacağınızı iyi bilmeniz lazım. Ayda işte kişisel yatırımınıza da para harcamanız lazım ki dediğim gibi zihniyet ve alışkanlıklar kısmını değiştirecek eğitimler alabilirsiniz. Tarihe baktığımızda işte <coughs> pardon <coughs> Milli Piyango çıkan insanlara baktığımızda parayı yönetmeyi bilmediği için <coughs> Parayı yönetmeyi bilmediği için ne yapıyor? Para ellerinden gidiyor. O kadar fazla parayı yönetemedikleri için tekrar eski hallerine dönüyorlar. O yüzden parayı yönetmeyi öğrenmeyi kendinize şiar edinin. Bunu da nasıl yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Zihniyet ve alışkanlıklarınızı değiştirerek, kitap okuyarak, köklerinizi sağlamlaştırarak, bakış açınızı değiştirerek para yönetimini öğreneceksiniz bir şekilde. Şöyle bir anekdot anlatıyor İbrahim Tatlıses. Vehbi Koç'la bir yerde karşılaşıyorlar. Vehbi Koç diyor ki, parayı yönetiyor musun? İşte nasıl yatırım yapıyorsun? Neler yapıyorsun diyor. O da işte diyor ki kazanıyoruz bir şekilde. Vehbi Koç diyor ki para bir kuş gibidir. Çok fazla sıkarsan ölür. Avucunu serbest bırakırsan da uçar gider. Yani bu aslında çok önemli söylediği Vehbi Koç'un. Parayı işte kazanıp kazanıp biriktirirsen bu da çok kötü. Yani o parayı, o enerjinin akması lazım. O enerjiyi, yani biriktirdiğin parayı ya bir yere yatırım yapacaksın, ya kendine yatırım yapacaksın, ya bir şeylere harcayacaksın. Ama tabii ki saçma salak şeyleri harcamayacaksın. Yani bu paranın nakit akışı olması lazım, dönmesi lazım. Enerjiyi bir yere hapsetmeyeceksin. Bu akış devam edecek. Bu şekilde zaten harcayacaksın, sana geri gelecek. Ama o harcadığın işte yatırım olmuş olacak gibi gibi. Bu zaten ayrı bir videonun konusu. Sonra kendi online işine başlaman lazım. Peki burada kendi online işine başlayacaksın ama neye başlayacaksın? Yani dropshipping mi? Amazon FBA mi? Amazon Affiliate Marketing mi? Mesela ben Amazon Affiliate Marketing yapıyorum. Yani kendi online işime de başladım. Peki bunu nasıl tespit edeceksin? Shiny Object Syndrome'un farkında olarak zaman kaybından uzak duracaksın. Yani internet aleminde çok fazla fırsat var para kazanman için. Bu yöntemleri araştırırken kafan karışabilir. O yüzden çok dikkatli olman lazım. Yani şöyle bir konuma düşme. Benim düştüğüm konuma düşme. İşte şuna başlayayım diyorsun. Belli bir zaman harcıyorsun. Öğrenmeye çalışıyorsun. Sonra işte öğrendikçe 2-3 ay geçiyor. Ya diyorsun ki ya bu benim için değilmiş artık. 2-3 ay gitti ama yani kayıp zaman. O yüzden başlamadan önce bu iş size uygun mu değil mi bunu çok iyi tespit etmeniz lazım.
Kendiniz için uygun olan şeyi fark ettiğiniz anda o işe yavaş yavaş başlayacaksınız. Belli bir işte şunu da diyebilirsiniz mesela, ben her şeyi yaparım diyebilirsiniz ama paranız yetmiyordur. Mesela Amazon FBA için 5000 dolar en az para ayırmanız lazım. Çok düşük paralarla başlayamazsınız artık yani. O zaman zamanınızı harcayıp ve az bir miktarda para harcayıp zamanınızı değerlendirebilirsiniz. Bu da bir şey, hani kriter. Yani zaman, para ve size uygun mu bu iş? Bunları iyi tespit etmeniz lazım. Ondan sonra kendi online işine başladıktan sonra zaten ufak ufak işte kazanmaya başlayacaksın. Zaten bir işin var. Freelance olarak da çalışıyorsun. Buradan da belli bir şey geliyor. Yani evde gidip işte boş zamanında, hani işten geldiğinde Netflix izleyeceğine veya işte YouTube videosu izleyeceğine burada çalışmaya başladın. Günde 1 saat, 2 saat neyse. Kendi online işine de başladın. Buradan da ufak ufak kazanıyorsun. Yani çok büyük beklentilere girmeyin. Azar azar, azar azar kazanmak olsun hedefiniz. Zaten Albert Einstein'ın bir sözü var. Compound interest, yani bileşik faiz dünyanın 8. harikasıdır. Kim bunu anlarsa kazanır, kim anlamazsa kaybeder ve bunun bedelini öder diyor. Ve şöyle bir zaman grafiği çiziyor. Şöyle, şöyle parabolik olarak artıyor sonrasında. Bunu mesela Warren Buffett'ın kazancına baktığımızda görebiliyoruz. Bu şekilde hep. Yani azar azar kazanmaya başlayacaksınız. Sonra bu katlanarak artacak. Ama siz hiç başlamadan şurayı göremezsiniz. Başlamanız lazım ilk önce. Azar azar kazanacaksınız ve sonrasında bu yükselecek. Bunun böyle olduğunu bildiğinizde zaten mesela Warren Buffett income diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın, görüyor musunuz? Warren Buffett net worth. Yani 30 yaşında işte 1 milyon dolar mıymış? Yine 30 yaşında milyoner olmuş. Ama bak ne diyor? %99 his wealth was earned after, yani 99 percentage of his wealth was earned after he turned 50. 50 yaşından yani kazancının %99'u kendisi 50 yaşından sonra elde etmiş. 50 yaşından sonra, yani düşünebiliyor musunuz? Şuraya bakın. Yani compound interest işte bu.
14 yaşında 5K yapmış ama adam yani. Şimdi 14 yaşından beri çalışan bir adamdan bahsediyoruz. 5000 dolar yapmış o zaman. İşte bu grafiğe iyice bakın ve iyice anlayın ki kendi işinizden azar azar kazanacaksınız ve hani bu sizi belki diyebilirsiniz ki ya işte çok az kazanıyorum, olmayacak, başaramayacağım, yapamayacağım. Hayır, öyle bir şey yok. Başaracaksınız, yapacaksınız. Ama sabırlı olursanız. İşte reçete aslında bu. Bu reçeteyi takip ederseniz online işinize başlamanız kesindir. Yani bunu altını çiziyorum çünkü ben de farkında olmadan aslında bu adımlarda uygulamışım. Kendi işime başladıktan sonra bu videoyu fark ettim ve sizlere başarılı olmanız için bir neden. Aslında şunu da söyleyeyim. Bakın ne diyor? Ücretsiz take the online business quiz. Eğer İngilizceniz varsa buraya gelin veya ben işte bu linki de videonun altına bırakacağım. Tamam mı? Bu linki videonun altına bırakacağım. Bu quiz'i yapın kendinize. Yani burada kısaca bakın 60 saniyelik bir quiz. Bunu kendinize uygulayın. Size uygun, yani quizin sonunda size uygun iş modeli hangisi onu söylüyor. Bu quiz'i de uygulayın. Ondan sonra kafanızda bir fikir oluşsun en azından. Ben neye uygunum? Yani ben hangi iş modeline uygunum diye böyle bir fikir oluşur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer yararlı bulduysanız beğenme butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmanızı da çok istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve videoları takip edin lütfen. Başka güzel videolarım da var. İşte röportajlar var. Nasıl dijital göçebe olurum gibi gibi videolar var. Bunları da kanalın içinde bulabilirsiniz. Hoşça kalın.